En zor imtihan Allah'ın kulunu fitneye düçar etmesidir. Yani fitne ile karşılaşmaktır. Fitne iki ucu da keskin olan, iki tarafı da kesen alet demektir. Çünkü Çanakkale'nin işgal edilmek istendiği zaman tek taraflı bir bıçaktır bu. Saldırdın mı belli. Ölsen şehitsin, kovsan gazisin. Fitne öyle değildir. Fitne sana namazından gelir. Oğlundan gelir. Eşinden gelir. Kocandan, karından gelir. Camiden gelir. Mensubu olduğun teşkilattan gelir. Tarikatından gelir. Yani bu şu demek. Allah imtihan edeceği zaman tıpkı ashab-ı kirama yaptığı gibi, ashab-ı kirama yaptığı gibi Uhud'da müşriklerle karşılaştırdı. Çok kolay bir imtihandı bu. Şehitleri cennetin âlâ makamlarına çıktılar, kurtuldular. Geri gelenleri de gazi diye Medine'de bağıra basıldılar zaten. Allah sevdi, razı oldu. Ama Mescid-i Nebi'de Resulullah'ın huzurunda aleyhissalatü vesselam birbirlerine kılıç kaldırdıkları zamanda oldu. İşte fitne oydu. Yani mescidin içinde de imtihan etti onları Allah. Sabah namazını kılmışlardı halbuki. Öğleyi de kılmışlardı. Öğle namazını kıldıkları mescitte imamları olan Resulullah'ın arkasında, onun da mihrapta hala beklediği bir zamanda da Allah onları imtihan etti.